Marmaris Çevre ve Turizm Gönüllüleri Başkanı Filiz Ersan, yaptığı basın toplantısında Muğla'nın büyükşehir olmasının ardından özellikle taşınmazların kayba uğradığını iddia etti.
Arazilerimizi, kamu arsalarımızı, kurumlarımızı geri istiyoruz ve söke söke alırız dedik.
İlçedeki otogar sınırlarının içerisinde bulunan hayvan barınağının da Marmaris Belediyesi'nden alınarak Muğla Büyükşehir Belediyesi himayesine geçmesinin birçok sorunu da beraberinde getirdiğini ileri sürdü. Bu konuyla ilgili BİMER'e dilekçe yazarak bu barınağın yeniden Marmaris Belediyesi himayesine geçmesini istediklerini söyledi. Ersan bunun üzerine Muğla Büyükşehir Belediye Başkanlığı Sağlık ve Sosyal Hizmetler Daire Başkanlığı'ndan dilekçeye karşılık geldiğini ifade etti.
Burada dikkatimizi çeken bir şey oldu. Biz Marmaris'e ait halkımızın mirası, geleceği olan kamu malımızı istiyoruz demiştik, biliyorsunuz. İşte onun üzerine ilkini başardık ve kopardık. Yerimize sahip çıktık. Şimdi şöyle. Ayrıca Devir Tasfiye Paylaşma Komisyonu Başkanlığı tüm ilçelerde geçici hayvan bakım evi hizmetlerini ilçe belediyelerine bırakmışlardır. Sadece Marmaris Geçici Hayvan Bakım Evi'nin üzerinde olduğu arazi otogar alanı içerisinde belirtildiği için böyle bir hata oluşmuştur. Böyle bir hata oluşmuştur. Büyükşehir Belediyesi olarak arazinin kullanımının tekrar Marmaris Belediyesi'ne verilmesi çalışmaları yapılmış ve sona gelinmiştir deniliyor. Evet, eğer üzerinde durmasaydık bu arazide diğerleri gibi onların ukdesinde kalacaktı. İşte söke söke almak budur. Şimdi sıra diğer arazilerimize geldi. Diğer kamu yerlerimize ve hem de çok kıymetli Marmaris'in geleceği olan yerlerimizdir. Onlarla müthiş bir şekilde yazışıyoruz. Onları da geri alacağız. Söz verdik halkımıza. Marmaris Geçici Hayvan Bakım Evi'nde oluşan ikilem giderilinceye kadar büyük şehire ait personeller burada çalışmaya devam edeceklerdir. Evet, işte bu. Bunların bütün aidatlarını Büyükşehir Belediyesi ödeyecektir. Bunu böyle istemiştik.
Ersan'ın gündeminde Orhaniye'de bulunan doğa harikası efsanesiyle ünlü Kız Kumu'nun korunması da vardı. Ersan, Kız Kumu'nun korunması için yaklaşık 3 yıl önce UNESCO'ya başvurduklarını hatırlatarak "Çünkü biz burayı koruyamıyoruz" dedi.
Her türlü melanet orada çünkü. Her türlü marinalar, kaçak iskeleler. Bunun için UNESCO'ya başvurmuştuk. Lakin UNESCO'ya başvurmak için de 11 kriter belirledik. Bu 11 kriterin yerine gelmesi gerekir. Bunlardan birçoğunu yaptık. Mesela Marmaris Orhaniye Koyu Çevre Araştırma Raporu tanzim ettik ve Orhaniye'nin Bütün profesyonel dalgıçlarla deniz dibi habitatını, Poseidon çayırlarını belirleyerekten bunların şamandıralara alınılması için uzun soluklu bir çalışma yaptık orada biz ve bunları da zaten periyodik olarak Muğla İl Çevre Müdürlüğü'ne, aynı zamanda da Ankara Tabiat Varlıkları Genel Müdürlüğü'ne slaytlarımızla birlikte gönderdik. Biz biliyorsunuz Ankara'dan daha önce yazılarımıza cevap aldık. Biz oradaki bütün kaçak iskeleler, bütün kaçak yapılaşmaların ortadan kaldırılmasını istemiştik önceki toplantılarda da ve çok olumlu bir haber gelmişti bize biliyorsunuz. Ankara'dan geldi, Muğla Büyükşehir Belediyesi Çevre Bakanlığı'ndan geldi ve yıkım kararı olduğunu açıklamışlardı. Şimdi yerel yönetimin hakikaten çok sorumlulukları var. Onların da bir yazısı geldi bizim elimize. Diyor ki iskelelerin yıkım işleminin belediye bünyesinde bir program dahilinde yapılacağı anlaşılmıştır diyor. Burada belirtiliyor.
Kızkumu'ndaki efsanevi denize bazı kişilerin dilek dilemek için taşlar attıklarını ileri süren Ersan, bu konu hakkında şikayetler aldıklarını iddia etti.
Bunu biz şikayetini aldık. Derhal durdurulmasını istedik. Şimdi bir tabela hazırlatıyoruz. Oraya asacağız. Hiçbir kimse oraya elinde taşlarla yürüyemez, gidemez ve denize atamaz. Biz Poseidon çayırlarını, deniz habitatını, flora faunayı korumaya çalışırken hem de sivil toplum teşkilatı hem de çevreci bir ruhla gelen teşkilat buraya dileklerini dilemek için bu taşı atıyorlar. Asla böyle bir şeyi orada görmek istemiyoruz. Bundan sonra Tokyo ile bile orada kimse yürüyemeyecek. Ya turnikeyi alacağız ya da farklı bir muamele uygulanacak. Bir belediyemizi bunu biz hatırlatmak istiyoruz. Oraya mutlaka bir önlem alınsın. Hercümerc içerisinde çok kötü konumda şu an. Dün gezdim, gördüm ve hicap duydum. Çok üzüldüm.
Muğla Marmaris yolu üzerine yapılan duble yolu da gündemine taşıyan Ersan, bu yolun meteorolojik olaylarla ve heyelanlarla yıkıma uğradığını söyledi.
Bir deprem olduğunda, bir felaket olduğunda ne olacak? Oradan heyelanlar bu yolu kapatacak. Tek yaşam hayat yolumuz da yok olacak. Bundan önceki toplantılarımda da söylemiştim. 31-2013 tarihinde biz karayollarına, Muğla İl Özel İdare'ye, Muğla Valiliğine yazı yazdık. Alternatif yol diye. Bu alternatif yol nerede biliyor musunuz? Bu yol bizim bu çöp entegre tesislerimizin olduğu yerden Sedir Adası'na çıkan bir yoldur. Çünkü Sedir Adası'na kadar heyelan vardır. Sedir Adası'ndan sonra hafifliyor ve Gökova'ya ulaşıyoruz. Bu yolun mutlaka afet yolu olarak böyle herhangi bir durumda kullanılmak üzere bunun derhal onarılması lazım. Çünkü orada bozuk yerler var, topraklı yerler var.